Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde yapabileceğiniz harika bir waffle tarifim var. Mutlaka deneyin derim. İçine bir adet yumurtamızı alalım. Üzerine yarım çay bardağı şekerimizi ilave edelim ve çırpalım. Bir su bardağı sütümüzü ilave edelim ve çırpmaya devam edelim. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim ve çırpalım. Bir su bardağı unumuzu eleme kabına alalım, eleyerek ilave edelim. Eleme işlemi bittikten sonra üzerine bir çay kaşığı tarçın, bir çay kaşığı kabartma tozu ve bir çay kaşığı vanilyayı ilave edelim. Homojen bir hamur elde edene kadar çırpmaya devam edelim. Daha önceden ısıtmış olduğumuz waffle makinesini bir fırça ile yağlayalım. Yağladığımız waffle makinesinin üzerine bir kepçe waffle hamurundan dökelim. Ve waffle makinemizin kapağını kapatalım. Pişen waffle hamurlarımızı servis tabağına alalım. Bu işlem bitene kadar aynı şekilde devam edelim. Servis tabağına aldığımız waffle'larımızın üzerine ilk öncelikle Nutella'mızı eşit bir şekilde sürelim.
Daha önceden doğramış olduğumuz meyveleri sırasıyla yerleştirelim. Çileğimizi yerleştirelim ilk öncelikle. Muzumuzu da yerleştirelim. Kivimizi de yerleştirelim. Üzerine toz antep fıstığı serpelim. Dondurma ve çikolata sosuyla servis yapabilirsiniz. Artık servisi hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirim kutucuğuna basıp tariflerimden haberdar olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.